Voynich El Yazması, çözülmeyi bekleyen gizem. Voynich El Yazması hem tarihçileri hem de kriptologları yüzyıllardır büyüleyen, açıklanamayan bir eserdir. on beşinci yüzyılda yazıldığı tahmin edilen bu el yazması benzersiz bir dilde ve bilinmeyen bir yazı sisteminde kaleme alınmış olup içinde sıra dışı illüstrasyonlar barındırır. Adını bin dokuz yüz on iki yılında el yazmasını keşfeden Wilfrid Voynich adlı kitap koleksiyoncusundan alır. Ancak bu eserin kim tarafından, neden ve nasıl yazıldığı hala çözülememiştir. İşte Voynich El Yazması hakkında ilginç bilgiler. Gizemli bir dil ve alfabe. El yazmasında kullanılan dil, dünyadaki hiçbir dil ile benzerlik göstermemektedir. Voynichçe olarak adlandırılan bu gizemli dil, benzersiz bir alfabe kullanır ve hiçbir çözümleme yöntemiyle deşifre edilememiştir. Bilinen dillerin gramer yapısı, kelime sıklığı ve dil bilgisi açısından benzediği bir dil yoktur. Bu nedenle bazı uzmanlar bu dilin tamamen bir aldatmaca olabileceğini iddia ederken diğerleri onun bir şifreleme sistemi olduğuna inanır. Sıra dışı illüstrasyonlar. El yazması çok çeşitli ve açıklanması zor çizimler içerir. Bu çizimler beş ana kategoride sınıflandırılmıştır. Botanik bölüm. Bilinmeyen bitki türlerini gösteren yüz on üç detaylı çizim. Hiçbir bitki bugüne kadar bilinen türlerle eşleştirilememiştir. Astronomik bölüm. Güneş, ay, yıldızlar ve burç sembollerini içeren diyagramlar. Biyolojik bölüm. Çoğunlukla çıplak kadın figürlerini, suyla dolu tüpleri ve karmaşık sistemleri gösterir. Eczacılık bölümü. Şişeler, kaplar ve otlarla dolu bir sayfa koleksiyonu. Metinsel bölüm. Çizimlerle ilişkilendirilmiş, tamamen Voynichçe yazılmış paragraflar. Bu illüstrasyonlar dönemin bilinen sanat tarzlarıyla uyumlu değildir ve bu durum yazarın amacı hakkında daha fazla soru işareti yaratır. Bilim ve kriptografi dünyasını zorluyor. Voynich El Yazması, tarihin en çok incelenen ve araştırılan metinlerinden biridir. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra hem askeri kriptograflar hem de modern bilgisayar algoritmaları bu metni çözmeye çalıştı. Ancak hiçbir yöntem başarıya ulaşamadı. Bu başarısızlık el yazmasının bir tür gizli dil mi yoksa tamamen anlamsız bir aldatmaca mı olduğu sorusunu doğurdu. Kökeni hakkında teoriler. El yazmasının yazarı ve amacı hakkında birçok teori ortaya atılmıştır. Roger Bacon teorisi. İlk dönemlerde metnin on üçüncü yüzyıl filozofu Roger Bacon tarafından yazıldığı düşünülüyordu. Ancak karbon testleri yazmanın on beşinci yüzyılda yazıldığını göstermektedir.
Şifreli bilgi teorisi. Bazıları metnin simya, astroloji ya da tıp bilgilerini saklayan bir şifreleme yöntemi olduğunu savunmaktadır. Yapay dil teorisi. Dil bilimcilerden bazıları Voynich dilinin anlam taşımayan yapay bir dil olabileceğini iddia etmektedir. Yale Üniversitesi'nde saklanıyor. El yazması bin dokuz yüz altmış dokuzdan bu yana Yale Üniversitesi Beinecke Nadir Kitaplar ve El Yazmaları Kütüphanesi'nde muhafaza edilmektedir. Eserin dijital kopyaları araştırmacılar ve meraklılar için çevrimiçi olarak da mevcuttur. Popüler kültürdeki yeri. Voynich El Yazması, gizemli yapısı sayesinde popüler kültürde de yer bulmuştur. Kitaplara, belgesellere ve filmlere ilham kaynağı olmuş, aynı zamanda birçok komplo teorisinin merkezine oturmuştur. Günümüzde devam eden çalışmalar. Son yıllarda yapay zeka ve büyük veri analizi kullanarak el yazmasının dil yapısını çözmeye girişimleri artmıştır. Bununla birlikte metni çözmeye yönelik ilerlemeler hala sınırlıdır. Araştırmacılar metnin bir tür anlam taşıyıp taşımadığını kanıtlamak için çalışmalarına devam etmektedir. Sonuç olarak Voynich El Yazması, insanlığın bilgiye ve gizemlere olan tutkusunu temsil eden eşsiz bir eserdir. Yüzyıllardır çözülememiş olması onu sadece bir bilmece değil, aynı zamanda bir sanat eseri ve tarihin derinliklerinden gelen bir mesaj haline getirmiştir. Çözülüp çözülemeyeceği bilinmese de bu eserin büyüsü ve cazibesi sonsuza dek sürecek gibi görünüyor. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler.